Selam arkadaşlar, yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Ben sabah kızımı okula götürdüm. Oradan oğlumu anaokuluna götürdüm. Oğlumu oraya teslim ettim, eve geldim. Güzelce evimi tertemiz temizledim. Ondan sonra çamaşırlarım vardı. Çamaşırlarımı hallettim. Yani bayağı bir işim vardı ama şu saçım şu an niye böyle komik ben de anlamadım. Ama neyse. Bütün evimin işini hallettim güzelce. Çamaşırlarımı hallettim. Şimdi böyle boşum. <laughs> Güzelce bir kahve içiyorum. Demin kızım okuldan çıktı. Kızımı almaya gittim. Ondan sonra Baht Oyunu diye dizi var. Onu açtım. Şu an biraz ona bakacağım. Bir on on beş dakika tabii ki <laughs> ama sadece. Maalesef dizilere böyle full iki saat bakamıyorum. Çünkü ara ara durmadan bir işim çıkıyor. Mesela birazdan oğlumu almaya gitmem lazım. Anaokulundan çıkıyor çünkü birazdan. Saat on iki buçuktan ikiye kadar istediğim saatte alabiliyorum. Alıştırma faslı bitmek üzere, şükürler olsun. Artık saat yediden dokuza kadar istediğim saatte bırakabilirim. yediden dokuz arası ve on iki buçuktan ikiye kadar da istediğim saatte almaya gidebilirim. Ve bu benim işime çok geliyor çünkü tabii ki kızımı bırakıyorum içeri girmesine kadar, yani içeri giresiye kadar dışarıda bekliyorum onu. Çünkü ne olur ne olmaz anında geriye dönebilir, bir şey olabilir, yani bekliyorum hep sürekli. Ondan sonra almaya gidiyorum güzelce. Zaten öğretmen bana özel gelip teslim ediyor. Yani tek bana özel değil de tabii ki her çocuğu kendi annesine babasına teslim ediyor. Güzelce sıra yapıyorlar. Teker teker çocukları uğurluyor. Bu arada dün e, ice yemeye gitmiştik. Dondurma yemeye gitmiştik. Eşim, ben, kardeşim, çocuklar. E, oradan da kısa bir videom var. Onu da şu an şimdi ekliyorum. Evet, ice'larımız geldi.
Çok güzel tadı.
Ben bir Giotto tabağı aldım.
Yiyin siz yiyin, ben istemiyorum.
O bilmiyorum ne
Yok bu sakızlı.
Ya yesen.
aldı.
Yesene lütfen bir kere.
Fındıklı bir şey. Çocuklar da birer kıldı.
Benim günden de.
Şu an dayılarını yediriyorlar. <laughs> Güzel mi? Bulem güzel mi? Muhammed tatlı mı Aysun? Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, oğlumu aldım geldim. Şimdi kendime su ısıtıyorum. <laughs> Sesi de geliyordur. Kusura bakmayın ayrıca. Ee, şimdi çay yapacağım kendime. Ondan sonra eşim gelsin. Biraz alışveriş yapmam lazım. Bakkala gitmem lazım. Çünkü çocuklarım sabah e, okula salamla ekmek falan götürüyorlar ve salam bitmek üzere. Onları almam lazım. Şimdi kendime Çay alayım. Bu arada çay e, koyduğum şeyi yenilemiştim. Gösterdim mi bilmiyorum. Bu arada bu çay e, koyma kutumu yenilemiştim. Bir tane böyle büyük almıştım. Bilmiyorum, söylemiştim herhalde. Şimdi kendime bir tane yeşil çay yapacağım. Çaylarım da bitmek üzere. Yenilemem lazım, almam lazım. Suyumu da koyayım. Evet, çayım demlene dursun. Ben de e, üç dakika zaten. Oturayım biraz dinleneyim. Yoruldum sabahın altısından beri. Yollardayım, dışarıdayım. E, ev işiyle falan uğraştım derken bayağı zaman geçti. Daha da bitmedi yani, düşünün. Yani dediğim gibi şimdi çayımı içeceğim. Biraz oturacağım. Eşim gelecek birazdan işten. Ondan sonra da zaten direkt alışverişe gitmemiz lazım. Hiç bitmiyor. Ne evin işi ne alışveriş, hiçbir şey. <laughs> Ay yani gerçekten. Arkadaşlar bakkala gittik geldik. Yani Türk marketine. Çok az bir şey aldım. Ee, Keller'da kültürüm var. Ona e, schnitzel nuggets aldım. Ve diğer aldıklarımı göstereyim. Evet, böyle bir künefe aldık. Hazır. Böyle e, Maraş dondurması gelmiş. Üç çeşit bundan aldık. Evet, böyle salatalık aldık. Böyle şey çayımdan aldım. Ee, tarçın ve vanilya. Böyle süt burgerlerden aldık. Bir de karabiberle köfte harcı aldım. Alışverişim bu kadardı. Ablama geldik. Ee, ablam bize yemek yaptı. Etli patates yapmış. Bulgur pilavı, acımız var ve salatamız. Bize afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden herkese merhaba. Ben demin kızımı okula götürdüm. Oğlumu anaokuluna götürdüm. Şimdi ablama geldim. Yeğenimi de anaokuluna gideceğiz. Benim götüreceğiz. Benim oğlumla onun e, kızı tabii ki aynı kine, yani anaokuluna gidiyor ama ayrı gruplarda. Şimdi de onu bıraktıktan sonra birazdan e, Nur Pastanesi'ne gideceğiz. Bizim burada böyle açık büfe var. E, şey yiyebiliyorsunuz böyle all you can eat, hani Nur Pastanesi böyle hmm, bir sürü kahvaltılık çeşit çeşit şeyler var ve e, çeşit çeşit şeyler var. İstediğin kadar yiyebiliyorsun. Fiyat ödüyorsun. Ondan sonra da zaten şey yapıyorsun. Kalkıp hani istediğin saatte kalkıp evine gidebiliyorsun. Biz de dedik büyük ablam, ablam ve ben. <laughs> Evet, dedik kahvaltıya gidelim, güzel olur. Bayağıdır da gitmemiştik zaten. Hani beraber bir şeyler yapamamıştık. Yani böyle inşallah test lazım değildir, bir bakmamız lazım. Eğer test lazımsa artık orada e, Kaufland'ın Parkplatz'ında var.
Yanında hemen e, alışveriş marketi var. Onun yanında bir korona testi yeri var. İnşallah hemencecik olur, biter. Ee, yani sıra yoktur umarım tabii ki inşallah. Evet, kahvaltıya geldik. Böyle karışık salatalar, menemen, kıymalı <laughs> yumurta falan. Burada da böyle domates, peynir, zeytin falan. Ablam da aynısını neredeyse almış. Karnabahar falan da almış o. Ve şey salatası değil mi?
Lahana.
Lahana salatası. Kahve aldık. Büyük ablam da kendine yapmış. Orada da Selim. Afiyet olsun. <laughs> Bir de karışık böyle ekmekler aldık. Bize afiyet olsun. Evet, şu an tatlılarımızı da aldık. Şurada baklava ve pasta çeşidi. Burada da kurabiye çeşitleri ve kahvelerimiz. Ve ablam böyle bir şey almış. Bu ne?
Vallahi bilmiyorum. Puding herhalde.
Puding galiba. Neyse, afiyet olsun. Evet, şu an kahvaltımızla bittik. Böyle arada sandalyeler var. Oraya oturduk. Ablamı bekliyoruz. Ablam da gelsin. Arabaya doğru gideceğiz. Kızımı okuldan almam lazım. Sonra görüşürüz. Burası da girişi. Gerçekten çok güzel avizeler var. Çok güzel yapmışlar. Böyle buradan giriliyor. Evet arkadaşlar. Ee, saat şu an akşam beş. Ee, ve eşim bir yere kadar gitmişti demin. O geldikten sonra biraz e, ormana pikniğe gideceğiz. Ve tabii ki çok güzel hava var. Yani gerçekten güneşli ve e, muhteşem güzel. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Yanılmıyorsam bugün yirmi dört derece. Güneşli bulutlu yani. E, ama çok güzel bence. E, ben biraz bir şeyler koydum torbaya. Pikniğe götürelim diye. Yani onu da göstertebilirim şöyle. Evet, böyle geçen chips açmıştım. E, artıydı. Onu böyle doziye koymuştum. Onu koydum. Böyle po-, e, pombe var. Ringli var. Çocuklar çok seviyor ikisini. Böyle brownie'miz var. Kabak çekirdeğimiz var. Ondan sonra böyle şeker koydum. Evet, bir de içeceklerimizi koyacağım. Ee, bizim böyle termoslarımız var. Ee, eşimin iş yeri yılbaşında mı ne hediye verdiydi. Ee, iki tane bir tane arkadaş da istememiş, çöpe atmak istemiş. Eşim de demiş ver ben kullanırım. Onu getirmiş. Öyle iki tane var. Şöyle göstereyim.
Böyle normal beyaz bir şey. Bu da böyle düğmesi var. Basınca içebiliyorsunuz. Güzel sıcak da tutuyor. Bu termosa çay veyahut da kahve yapacağım. Eşim gelsin, ona soracağım ne istiyor diye. Onları hazırlayayım. Ondan sonra bir de içecek su koyacağım tabii ki. Piknikte eksik olmaması lazım. Gittiğimiz yerde zaten tuvalet de var. <laughs> İstediğimiz kadar su da içebiliyoruz. Biz şu an e, ormana geldik. Güzelce piknik yapıyoruz. Şöyle etrafı göstereyim. Evet, böyle. Çocuklar su içiyor. Burada çerezlerimiz var.
Şu.
Çekirdek tabii ki eksik olmaması lazım.
Tamam.
At bakalım frisbee'ni.
Tamam. İnşallah düzgün atarsın.
Wow.
Güzel olsun bu sefer.
Güzel atıyor mu?
Hmm.
Sen ne yiyorsun?
Bir.
Afiyet olsun. At.
Bekle.
Hadi. Bir, iki, üç. Wow, aferin. Evet, şu an akşam saat yedi buçuk sekize geliyor. Biz eve geldik ve e, yemek tabii ki yapamadım çünkü dışarıdaydık. Saçım başım iyice dağıldı. <laughs> Yani e, bugün döner aldık. Döner yiyeceğiz. E, birazdan eşimle beraber yiyeceğiz. Sofrayı kurdum. Ondan sonra e, biraz film izleyeceğiz. Sonra da uyku vakti zaten. Çocukları da zaten yatağa koyacağım. E, bir vlogumun daha sonuna geldim. Umarım bu vlogumu da severek izlemişsinizdir. Eğer severek izlediysek like atmayı unutmayalım. Beni destekleme amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.